Arkadaşlar, bugün de sizlere hoparlör temizliğini göstermek üzereyiz. Hoparlörden gelen sesin az olmasından dolayı şu anda hoparlör temizliği yapacağız. Bir bant ve elinizde sert bir cisim yeterli. Sert cismin önemi yoktur. Herhangi bir şey olabilir. Şu anda bantı alıyoruz. Gevşek bir şekilde telefonun hoparlör kısmına yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bulunan hoparlörün içine bandı bu şekilde gömüyoruz. Gömmemizdeki sebepler içerideki tozu, pisliği vesaire almasıdır. Ve bandı delmemeye dikkat edeceğiz. Elimizde bugün ateş vardı, ateşle yaptık. Şimdi bunu bu şekilde bastırdık. İçerisindeki tozları topladık ve çektik. Şu anda görüyorsunuz tomurcuk tomurcuk pislikleri. Hoparlörümüzün sesi az da olsa düzelmiştir ve görüntü kirliliği kalkmıştır.